Tekrar eden rüyalarınız var mı? Birden çok gördüğünüz ya da sizi çok etkileyen, hala unutamadığınız ya da ah acaba bunun anlamı ne diye merak ettiğiniz. Şimdi İngiltere merkezli bir araştırma ekibi hangi ülkede en çok hangi rüyalar görülüyor sorusuyla yola çıktı. Google'da yapılan rüya aramalarının verilerini inceledi. Yılan birinci sırada çıktı.
Google aramaları incelendi. Ülkelere göre rüya analizi yapıldı. Sonuç rüyada en fazla yılan görüldüğünü ortaya koydu. Yılan görmeyi en çok araştıran ülkelerden biri de Türkiye. Rüyada yılan görmek ifadesi Brezilya'da ayda 352 bin defa aratılırken Türkiye'de 214 bini buluyor. Bu ülkeleri Afganistan, Kazakistan, Rusya, Ukrayna takip ediyor. Dünya genelinde yılanlardan sonra en çok görülen rüya dişlerin dökülmesi. Verilere göre rüyada diş dökülmesinin ne demek olduğunu İngiltere dahil Batı Avrupa'nın önemli kısmı araştırıyor. Amerikalılarsa en sık rüyada tatile çıkmak veya rüyada örümcek görmeyi aratıyor. Suudi Arabistan, Irak ve Bahreyn'de evlilik, Kuveyt, Lübnan ve Danimarka'da ise hamilelik en çok görülen rüyalar olarak sıralanıyor.
Doçent Doktor Nejat Altıntaş bizlerle beraber. Rüya deyince tabii aklımıza ilk gelen isimlerden biri. Ziya kendisi Harvard'da uyku üzerine uzun uzun eğitimler almış ama aynı zamanda az önce hocam söyledi, bir de klinik psikolog ünvanı edinmiş kendisine. Okumanın yaşı yok. Hayırlı olsun hocam.
Korona döneminin faydaları.
Harika olmuş.
Değerlendireyim dedim.
Çok iyi yapmışsınız.
Evet.
Çok çok iyi yapmışsınız. Klinik psikoloji ve uyku üzerine bir uzun eğitim, aynı zamanda bir hastanenin de başhekimi kendisi.
Evet.
Bunları söylüyorum çünkü hocam uyku konusu çok alengirli bir konu, böyle çok farklı yerlere evrilecek bir konu. Bu işi bilimsel olarak tartışmak istiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Hocam da bu işin en doğru mecra. Hocam yılan demiş herkes. Yılan görmek ne demek demişler. Ne demektir yılan görmek? İyi mi?
Şimdi ben de gelirken bir araştırayım kendi üzerime dedim. 315 bin kere Hindistan'da yılanı araştırmışlar. Türkiye'de geçen ay 214 bin kere uykuda, rüyada yılan görmek diye araştırmışlar.
Hı hı.
İşte Danimarka'ya bakıyorsunuz, hiç yılanın olmadığı bir yer. Geçen ay 170 bin kere yılan aratmışlar. Yılanı aratırken rüyada siyah yılan görmek, sarı yılan görmek, mavi yılan görmek, yılan soktu, yılan ağzımdan yılan çıktı.
Allah Allah.
Bunlar en çok aratılanlar. İkinciye en çok aratılansa yaklaşık bir 10 bin 20 bin eksikle rüyada diş düşmesi.
Hah.
Ve enteresan bir şey var bütün kültürlerde. Yani hem Amerika kültüründe, hem Avrupa kültüründe, hem Asya kültürlerinde herkes ikinci sırada diş düşmelerini arattırmışlar. Birinci sırada yılan var, ikinci sırada diş düşmeleri var, üçüncü sırada Avrupa ülkelerinde daha ziyade ex dedikleri, yani eski eşlerini ya da sevgililerini rüyada arattırmışlar, onu gördükleri için arattırmışlar.
Allah Allah. Özlemişlerdir.
Şimdi buna <laughs> tabii ki sizin de söylediğiniz gibi bilimsel olarak baktığım zaman ben de düşündüm. Ya neden insanlar, farklı kültürlerdeki insanlar, yani hem Asya toplumunun insanları hem Amerika toplumundaki insanlar neden yılanı aratıyorlar diye düşündüğünüz zaman aslında Carl Gustav Jung'ın dediği gibi arkeik tipler dediğimiz ortak biz akıllar geliştiriyoruz.
Hı hı.
Şimdi neden yılan? Mesela niye yılanı görüyoruz?
Niye timsah değil de yılan mesela?
Bir kere aslında evrimsel bazda düşünecek olursanız bütün primatlar, bütün maymun cinsleri mesela yılandan korkarlar. Hayatı boyunca hiç yılan onu soksun, sokmasın. Hayatı boyunca hiç yılan görsün, görmesin. Yılanı getirin buraya. Yılanı gördüğü anda bütün maymun cinsleri yılandan korkarlar.
Hı.
İşte bizim bu sizin de çok iyi bildiğiniz geçmiş programlardan amigdala dediğimiz beynin o korku merkezine.
Hı.
Mesela maymunlar da söktüğünüz zaman, çıkarttığınız zaman artık o yılandan korkmuyorlar. Bu demek ki bizim genlerimize yazılmış bu yılanla ilgili bir durum var.
Hı hı.
Ama ben esas rüyalardaki neden yılan görülüyor diye bir mantık olarak arattığım zaman şunu gördüm. Bütün semavi dinlerde yılanın aslında çok bir önemi var. Neden? Şöyle ki önemi var. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de değil ama özellikle Tevrat'a, özellikle Tekvin 3. Pasoh'a baktığınız zaman Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın biliyorsunuz cennetten atılabilmesi için, bu Aden denilen cennetten çıkartılabilmesi için Kur'an'dan bahsetmiyorum.
Hı. Yılan.
Yılanın şekline dönüşüyor ve yılanın içiyle içeriye geliyor.
Tabii. Hı hı.
Ve dolayısıyla ne yapmış oluyor? Aslında yılan neyi anlatıyor? Bir vesvese vermeyi. Vesvese nedir? Bir fışırtı sesi demek. Hışırtı sesi demektir. Vesvesenin Türkçe meali budur. Fışırtı ve fısırtı demektir. Çünkü İslam alimleri yılana inanmazlar. Yılan yoktur. Bu Tevrat'ın inancıdır.
Hı.
İslam'da ise işte şeytan bir şekilde vesveseyle ulaşmıştır.
Evet.
Burada o zaman yılan neyi temsil ediyor? Bir düşmanı. Çünkü siz cennette yaşıyorsunuz ve cennette yaşarken size vesvese verilmiş ve siz cennetten çıkarılıp atılıyorsunuz, yani dünyaya gönderiliyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla insanlar aslında yılan gördükleri zaman bu ortak şeyle, ortak bir kültür geliştirmeyle, arkeik bir kültür geliştirmeyle beraber aslında yılan gördükleri zaman Düşmanı görmüş oluyorsunuz.
Anadolu kültüründe de aslında şahmeran vardır mesela.
Evet.
Şahmeran da bir düşmandır, yılandır, yılan şeklinde bir kadındır.
Tabii.
Ya da Medusa mesela, Medusa'nın saçları yılandır.
Kaput Medusa tabii ki.
Baktığında Medusa'ya taşa dönüşürsün. Yılan ortak bir mitoloji.
Oradaki Medusa daha şey gibi oluyor. Daha mitolojideki aslında yılanın aynı zamanda şifacı etkisi vardır. Çünkü zehri vardır.
Hı hı.
Zehirle aynı zamanda hem zehir, panzehir olmuş oluyorsunuz. Siz o yüzden tıpta da iki tane biliyorsunuz yılanın şeyi vardır. Yani tıbbın amblemi iki tane yılan birbirine dolanıyordur.
İki yılan birliktedir, yukarı yükselir, evet.
Veyahut da eczacılığın ambleminde tek bir yılan dolanır gider.
Hı
Dolayısıyla aslında yılan bu anlamda şifa anlamına gelir.
hı.
Ama bizim kültürümüzde ya da Avrupa toplumlarındaki kültürlere baktığınız zaman dünya nüfusunun yaklaşık %70'i, %80'i semavi bir dine, yani İbrahimi dinlere inandıkları için ve İbrahimi dinler de bir şekilde Kur'an'da olmasa bile birbirlerini etkiledikleri için yılan demek şu demektir.
Tek tanrılı dini, evet.
Yani özellikle kara yılan görüyorsan, mesela siyah renkte yılan görüyorsan veyahut da kobra dediğiniz şahmeranı görüyorsanız düşmanınız çok büyük demektir. Yani kültürün yorumlaması bu.
Öyle mi? Hmm.
Yani ama mesela beyaz yılan görüyorsanız önce işleriniz iyiye gidiyor, sonradan kötüye gidecek demektir.
Ferahlık.
Ama yani bu yorumlar yani böyle bunların bir bilimsel bir gerçekliği falan filan yok. Sadece yorum yapıyoruz. İşte mavi yılan görürseniz işleriniz iyiye gidecek demektir.
Kırmızı?
Kırmızı yılan görürseniz işler çok kötüye gidiyor demektir. Yani bunlara ben tek tek baktım acaba ne yorumlar yapmışlar diye.
Allah Allah.
Yani ama bir tarafta bir tanesi kırmızı yılana çok kötü derken öbürüsü daha az kötü diyor. Herhangi bir bilimsellikleri falan yok insanların kendi yordayış şekilleri yani.
Allah Allah. Şimdi siyah yılan Black Mamba.
Ama bizim bilinçaltımızda en kötüsü siyah yılan.
Black Mamba dedikleri. Zaten siyah Black Mamba ve dünyanın en zehirli yılan çeşidi olarak biliniyor Black Mamba.
Evet, Black Mamba.
Bu şeylerde, National Geographic'lerde falan gösteriyorlar Black Mamba'yı ama kaç kişi Black Mamba'yı seyrediyor ki? Niye siyah?
Çok güzel. Çok güzel bir şey diyorsunuz. İşte burada insanların, özellikle bilim adamlarının araştırdığı, yani rüyayla uğraşan bilim adamlarının araştırdığı şey şu. Danimarka'da yılan yoktur ve sizi sokacak bir yılan yok.
Evet.
Hindistan'da yaşasanız anlarım, açtığınız yerden yılan çıkıyor.
Hı hı.
O kültürün içerisinde, çünkü Freud'un dediği çok güzel bir kelime var. Yani rüyalar insanın bilinçaltının bilinç üstüne geldiği kral yoludur, altın yoldur. Yani siz aslında gündelik yaşadığınız olayları rüyalar vasıtasıyla gün yüzüne çıkartıyorsunuz.
Hı hı.
Ama Danimarka'daki bir insanın ya da İskandinav ülkelerindeki insanların yılanla herhangi bir iştirakleri yoktur.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların da görüyor olmasının sebebi aslında ortak bir kültürü öğretip bilinçaltınızda bu ortak bir kültür geliştiriyor olmanız. Belki bu kültür de sizin genlerinizde yazılıyor olması olabilir. Çok ilginç.
Peki dişlerin dökülmesi, diş sallanması ve diş dökülmesi Google'da yapılan araştırmalarda yılandan sonra ikinci sırada diş dökülmesi ve diş sallanması geliyor. Diş de sıkıntı olarak adlandırılır. Niye biz rüyalarımızda hep sıkıntı, böyle korku falan görüyormuşuz anlamadım ben.
Şimdi buradaki çok güzel bir şeye geldiniz. Buradaki diyorlar ki niye acaba diş dökülmesi çok önem arz ediyor? Rüyalarda bunu gördükleri zaman bunu neye yorarlar? Genelde ya siz öleceksiniz ya eceliniz yaklaştı ya da aileden birinin öleceği anlamına geliyor. Özellikle bizim Köktürklere baktığınız zaman, yani Türk kültür medeniyet tarihine baktığınız zaman diş dökülmesi bu anlamda önemli. Burada arkaik tiplere bağlanıyor yine. Yani bizim ilkel atalarımızda diş çok önemliydi. Yani dişi, çünkü çiğ et yiyorsunuz ve çiğ et yerken dişin önemi vardı. Dolayısıyla aslında sizin bu genlerinize, arkaik genlerinize yazılmış olabilir. Dolayısıyla dişi burada kaybediyor olmanız, yani daha ilkel toplumlarda dişin önemi olduğu için dişi kaybettiğin zaman işte hayatını kaybediyorsun gibi bir takım yorumlar yapılmış vaziyette.
Dişi kaybedince hayatını mı kaybediyorsun?
Tabii ki yiyemiyorsunuz.
Sallanıyorsa hastasın.
Evet, sallanıyorsa hastalanıyorsun, ecelin yaklaşmış demektir.
<laughs>
O boşaldıysa da ya yakınını vefat edecek demektir ya da sen vefat edeceksin demektir.
Kaybedeceksin. Ama burada hemen şu soru akla geliyor. Rüyaların gerçekleşmesi, rüya tabirinden sonra rüyaların yorumlanmasıyla yaşanması fena.
Evet. Yani bence rüya yorumlanabilir. Neden yorumlanabilir? Yani insanların bir psikolojisini rahatlatmaya ihtiyacı vardır. Bir sohbet etmeye. Şu an bizim en büyük problemimiz sohbet edemiyoruz insanlara. Kimse kimseyi dinlemiyor. Yani bizim konuşacağımız insanlar kalmadı. Mesela korona döneminin en büyük sıkıntılarından bir tanesi, özellikle çocuklarda yapılan çalışmalarda maskeli gezdiğimiz için bir insanın nasıl güldüğünden, nasıl sosyal ilişkisi olduğundan haberleri yoktur.
Doğru.
Dolayısıyla aslında hani rüya yorumlarken bir sosyalleşmiş oluyorsunuz. Ha, rüyaya nasıl bakmak lazım? Hiçbir şekilde kabul etmeden, yani bir eğlence olsun, bir psikolojimizi rahatlatalım. Belki de bir sembol dilidir, bilinçaltının bir sembol dilidir. Bu sembol dilimini kişiye anlatırken aslında kendi içerisinde o sembolleri çözüyor olabilir. Biliyorsunuz Freud'un en büyük tedavi yöntemlerinden bir tanesi psikodinamik tedavidir. Psikodinamik tedavide hastalar psikiyatriste giderler ya da psikoloğa. Ya ben 50 kere 50 hafta gittim, anlattım anlattım, adam bana hiç karışmadı bile. Yani aslında ki buradaki şey şudur. Siz anlatırken aslında kendi açığınızı kendiniz görmeye başlıyorsunuz. Tedavi yöntemi budur. Serbest çağrışımlar üzerine dayanıyor. Dolayısıyla siz orada aslında rüyayı anlatırken kendi içinizde bir çeşit rahatlıyor olabilirsiniz. Ama bilimsel boyutu, niye rüya görüyoruz, o başka bir boyut.
Sizin tekrarlayan rüyanız var mıdır hocam? Böyle sık sık gördüğünüz, kendi rüyanızı yorumlar mısınız?
Ben rüya görmüyorum. Şimdi şöyle, hepimiz rüya görüyoruz.
Hı hı.
Yani rüya görmeyen insan yoktur. Her 60 dakikada bir hepimiz 25 dakika rüya görüyoruz.
Ama rüya hatırlamak iyi bir şey değil galiba, öyle değil mi?
Rüya hatırlamak iyi bir şey değil. Doğru.
Evet.
Yani rüya hatırladığınız zaman ya dişlerinizi sıkıyorsunuz demektir.
İyi bir uyku çekmiyorsunuz demektir.
Uykunuz solid değildir, bir bütün değildir. Yani aslında bakın, Rüyada özellikle biz bir insanın rüya görüp görmediğini biliyorsunuz, anlayabiliyoruz. Nereden anlayabiliyoruz? İki şeyden.
Göz hareketi.
Birisi göz hareketlerinden, ikincisi de kaslar felç oluyor. Yani bakıyorsunuz kas hareketleri sıfıra inmiş vaziyette. Özellikle uyku terörü dediğimiz durumlarda bilinç kapalıyken, yani özellikle ahlak yapısını ve mantığın çalıştığı bu bölüm kapanırken motor dediğimiz yani felç eden bölümler çalışıyorlar hala. Dolayısıyla ne yapıyor? Yanındaki insanı bir başka canlıya dönüştürüyor, onu dövmeye çalışıyor, onu boğmaya çalışıyor. İşte uyku terörü dediğimiz şey bu. Buradan tekrar bu biz insanın rüya gördüğünü nereden anlıyoruz dediğimiz zaman göz hareketlerinden anlıyoruz. Şimdi bakın bunun önemi şu. Birincisi Harvard'lı bir PhD profesör buldu bunu, Matthew Walker diye. Bir tanesi rüyalarda bu göz hareketleri yaparaktan öğrenme işlemi yapıyoruz.
Hı.
Yani herhangi bir konuyu öğreneceğiniz zaman bu göz hareketleriyle öğreniyorsunuz. Çünkü beyin, diyelim ki siz benim adımı öğreniyorsunuz. Nejat ismini öğreneceksiniz. Nejat ismini öğrenirken bu bir sinir, bu da bir sinir. İki tane sinirin arasında protein zincirleri kuruluyor.
Hı hı.
Ama bunlar geçici zincirler. Eğer bunun kalıcı olmasını istiyorsanız bu sinirin bununla da, bununla da, bununla da, bununla da hepsiyle protein zincirleri kurması gerekiyor. Bu öğrenme işlemini bu göz hareketiyle yapıyorsun. Bu bir.
Hı.
Şimdi benim esas söylemek istediğim çok daha ilginç bir şey var. Göz hareketleri aynı zamanda travmaları da siliyor.
Hı.
Amerika'daki askerlerin Afganistan'daki askerler üzerinde yapılan bir çalışmada diyelim ki iki tane asker var ve arkadaşları vefat etmiş, bombalamışlar Afganlar. Bir tanesi o gece uyumuş ve REM dediğiniz o hızlı göz hareketlerine girmiş, öbürü uyuyamamış ve REM görmemiş.
Hı.
Bunda hayatı boyunca travma devam ederken bu travmayı siliyor.
Hı.
Bunun üzerine Amerikalı, daha doğrusu bir Fransız, Amerika'da yaşayan Francine Shapiro isimli bir psikolog bir teknik geliştiriyor. Bunun ismine EMDR diyoruz. Yani Eye Movement Desensitization and Reprocessing. Göz hareketleriyle desensitize ediyorsunuz ve siliyorsunuz. Bakın çok ilginç bir şey var. Seyirciler de kendi aralarında denesinler. Mesela unutmak istedikleri bir insanın yüzünü şöyle dizlerine çizsinler. Yüzünü çizecekler.
Peki, unutmak istediğimiz bir kişinin yüzünü çiziyoruz.
Evet, dizimize çiziyoruz. Mesela saçını buraya çizeceğiz. Sonra gözlerini çizeceğiz ama fotoğraf koymayacağız.
Tamam.
Sol beyinle yapacağız. Sağ beyin fotoğrafı.
Benzetemezsek?
Yani benzetmeye çalışıyorsun. Zaten adamdan silmek istiyorsun. Kıl kapıyorsun diyelim.
<laughs> Evet, sileceğiz, illaki sileceğiz. Benim resmim çok iyi değildir de onun için diyorum.
Sonra yani az buçuk çizmeye çalışın.
Yani hafif benzese bile tamam, çizdik dizimize.
Bakın çok iddia ediyorum. Çok ilginç bir şey bu. Sonra karşınıza birisi geçsin. Ben sana müsaadenle yapabilirsem.
Tamam. Tabii.
Şu hareketi yapacağız. Ben bir kalkayım. Hafif yaklaşmam gerekiyor.
Tamam.
Sen kalkmıyorsun. Elimi takip ediyorsun. Kafanı oynatmadan elimi takip et. Aynen böyle. Bunu 100 kere yaptırsınlar birisine. Bakın şu an ne yapıyoruz? Rüyadaki hareketi yapıyoruz.
Hipnotize.
Yok, hipnoz yok.
Ama rüyada daha hızlı değil mi bu hocam?
Biraz daha hızlandıracağız. Çok güzel.
Hı.
Aynen bunu yapacağız. Bunu 100 kere yaptık.
Kırpabiliyor muyum gözümü arada?
Kırpabilirsin.
Tamam.
100 kere de bunu yapsınlar.
100 kere de alttan yapsınlar sonra ve sonra bir duvara o kişinin resmini çizmeye çalışsınlar. Çizemeyecekler.
Gerçekten mi?
Kesinlikle.
Aa.
%80'i çizemiyor. İşte buradan neyi anlıyorsunuz?
Aa, ne enteresan.
Bu mucize falan değil. Sonuçta beynin çalışma yöntemi bu. Beyin böyle çalışıyor.
Nasıl bir çalışma yöntemi bu? Ne yapıyor beyin bu takip ederek?
Ne yapıyor biliyor? Çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Şimdi siz mesela diyelim ki bir travmanız var.
Hı hı.
Bu travmanızda iki tane sinirin arasında protein zincirleri kurdunuz değil mi?
Hı hı.
İşte beyin bu hareketi yaparaktan başka yerlere daha düzgün protein zincirleri kurduğu için bu olsa dahi bunu siliyor. Mesela bir somut örnek verelim. Kedi korkusu. Yani toplumda o kadar çok kedi korkusu var, hayret edersiniz. Şimdi kedi korkusu iki tane sinirin arasında oluşmuş bir protein zinciri var.
Doğru. Hı hı.
Şimdi siz bu hareketi yaptığınız zaman bu EMDR dediğimiz yani ve dünyada Amerikan Psikiyatri Derneği'nin kabul ettiği bir tedavi yöntemi bu. Bunu yaptığınız zaman beyin başka yerlere de ağlar kurduğu için bunu artık desensitize ediyor. Bunu görmemezlikten gelmeye başlıyor. Yani ona karşı duyarsız hale gelmeye başlıyor. Enteresan bir şekilde.
Hı hı.
Çünkü yeni networkler kuruyorsunuz. Çünkü siz aslında bilinçaltınızda, bilinçaltı dediğiniz yerde kediyle ilgili bir travmanız var değil mi?
Evet.
Bilinçaltında nedir biliyor musun? Bilinçaltı dediğin aslında geçmişin bilinçüstüdür.
Hı hı.
Yani mesela sizi kedi ısırdı. Kediden korktunuz. Kedi daha sonraki büyüdüğünüz zamanlarda siz bu olayları unutuyorsunuz. Ama aslında bu bilinçaltına inmiş olsa bile bu geçmişin bilinçüstüydü. O çocuğun bilinçüstüydü.
Ama hocam şuna da dikkat ediyorum. Mesela kedi korkusu, köpek korkusu, anneleri babaları korkan çocuklar da travma yaşamadan bunu yaşıyorlar.
Ne kadar güzel söyledin. Aynen. Çok güzel tespit etmişsiniz. Bravo. Bunların adına da öğrenilmiş korkular diyoruz.
Hmm.
Öğrenilmiş korkular. İşte bu öğrenilmiş korkularda da aynı şekilde desensitizasyon yapıyorsunuz. Yani şunu demek istedim. Tekrar konuyu dağıtmadan şeye getireyim, EMDR'a getireyim. Yani beyin bu göz hareketleriyle travmalarını siliyorlar.
Hmm.
Dolayısıyla insanlar da işlerinde bir travmaları varsa bu göz hareketlerini yaparaktan kafalarında silmek istedikleri şeyi silebilirler.
Evet, bu aklımızda olsun. Eminim ki notlarını aldı izleyicilerimiz. Bu arada son bir dakikamıza girdik. Bu konuya bir ara muhakkak devam edelim hocam ama şunu da sormak istiyorum. Biz burada yılanla, dişle uğraşırken Amerikalı rüyasında tatile çıkmayı görüyor.
Doğru.
Ondan sonra işte örümcek görüyor.
Örümcek görüyor.
En çok tatile çıkmayı görüyor ama. Oh, bu ne demek?
Evet. Yani para var, huzur var <laughs> diyelim. Bu yorumu yapalım. Yani <laughs> dolayısıyla rüyalarda ne diyelim, hani rüya yapmayın, rüyasız da kalmayın mı diyelim. Yani rüyalarda bir anlamı alamamak lazım. Sadece arkadaşlar arasında sohbet ederken bir duygusal boşalma yöntemi olarak bakmak lazım. Ötesi yok.
İnşallah o zaman <laughs> <laughs> Rüyamızda tatile gideceğimiz günleri görelim biz de yılan yerine, diş sallanması, diş düşmesi yerine.
Evet. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Bu arada şunu da sormak istiyorum. Toplumlardan toplumlara değişiklik gösteriyor dedik ya. Suudi Arabistan, Irak ve Bahreyn'de evlilik. Kuveyt, Lübnan ve Danimarka'da ise hamilelik.
Hamilelik. Evet. Hamilelik daha ziyade gözüküyor.
Ne enteresan.
Çok ilginç.
Evlilik, hamilelik. Bu arada reklamlara gitmemiz gerekiyormuş. Bir dakikayla hocam ne olur anlatın, bunlar ne demek?
Yani burada işte kendi kültürlerin neyi çok istediklerini gösteriyor. Yani demek ki birileri evlilik yoluyla birilerine ulaşacağını düşünüyor. Dolayısıyla da bu şekilde bilinçaltını, o egosunu tatmin etmiş oluyor. Öbür ülkelerde de işte çocuklar olmadığı için çocuk olmasını istiyor.
Ülkelerde hamilelik.
Yani aslında yani psikoloji açısından baktığınız zaman rüyalar sizin istediğiniz şeyleri. Yani onun haricinde tabii bir sürü işte öngörü rüyaları, duru rüyalar dedikleri rüyalar var ama o benim alanım değil.
Evet.
O konuda bilgim yoktur.
Onlardan sık sık bahsettik sizinle, rüyaların farklı işte kurt uykusu, çeşitli uyku tiplerinden.
Evet. Evet. Aynen. Evet.
Devam edelim hocam bir ara bu konularda.
İnşallah.
Çünkü çok önemli ve bu konuyu bilimsel olarak çözmeye çalışmak ve bilimsel birinin bu konuda Harvard gibi dünyanın en önemli üniversitelerinden birinde eğitimini görmüş birinden anlamak ve anlatmasını dinlemek son derece önemli.
Değil mi?
Bu arada Harvard'da ilk kez bir kadın ve siyahi rektör var. Bu da Harvard açısından bir devrim.
Evet. Tabii.
Boston çünkü epey böyle bir snob bir yer.
Değil mi? Prudential derler. Prudential yani beyaz Amerikalıların ilk adım battığı yer orasıdır. Evet.
Evet, evet.